Hava durumu futbola pek de uygun değil.
Hello, everybody, and welcome to today's match.
Sağanak yağış devam ediyor. Sahanın kısa süre içinde çamurlaşması ve futbolu zorlaştıracak bir hal alması işten değil. Oyuncular da sırılsıklam olacak.
Everyone, please welcome the two sides.
Bu basit bir nem değil. Her iki tarafın da dayanıklılığını ciddi anlamda sınayacak bir durum. Etkileyici, heybetli, görkemli tribünler bu özel gün için kusursuz bir şekilde hazırlanmış.
And this is now today's lineup.
Ağır sikletleri mücadelesi.
Number 1, Alisson.
Açıkçası pek de dostluk maçı havası yok. Bizi ne kadar kaliteli bir karşılaşmanın beklediğini biliyoruz.
Number 5, Ibrahima Konate.
Tribünlerin taleplerinde utangaç olmamasını, oyuncuların da tribünlere kulak vermesini umuyorum.
Number 4, Van Dijk. Number 30, Frimpong.
Evet, başlıyoruz. Kaleyi görüp şansını deniyor. Kaleye ilk deneme geliyor.
Yani bence güzel vurdu. Rakibin savunma hattını daha ileri çekebilmek için bilerek yapılmış bir vuruş olabilir.
Hakemin ilk kartı çıkarması uzun sürmedi. Mücadelenin tatlı bir basitliği var. Bir yanda hırslı koşu, diğer yanda azimli savunma. Kıran kırana mücadeleden galip ayrılıyor. Salah, umut vadeden bir koşu. Şut deneyecek. Çabasının karşılığını aldı.
Salah çok da kötü oynadı diyemeyiz açıkçası.
Ve atakları şimdilik sona erdi. Gakpo açıkta topla buluşuyor. Van Dijk. Evet, savunma paçayı kıl payı kurtardı ama ciddi bir sınav verdi. Florian Wirtz topa sahip. Konate. En azından bir takımın daha istekli göründüğü bir maç başlangıcı diyebiliriz.
Evet.
Uzaklardan deniyor. Savunma hep birlikte oh çekiyor.
Hızlı bir pasla ileri gönderdi. Şimdi Muhammed Salah. Kaleyle karşı karşıya. Frimpong. Van Dijk. Van Dijk. Fırsat yakalamaya yararlı olabilir. Büyük şans. Vururken aklında bunun olduğunu hiç sanmıyorum.
İşte o böyle bir tehlike. Driplingleri çok keskin. Bir de sakinliğini koruyabilseydi.
Maçın yaklaşık 3'te 1'i geride kaldı ama henüz skor tabelasında bir değişiklik göremedik. Evet, sarı kart geldi. Çok güzel gördü. İlerleyecek bir yol buldu. Taç atışı izleyeceğiz. Sert bir müdahale oldu. Evet, düdük geldi. Karar faul. Ve sarı kart alıyor. Frimpong. Şimdi Muhammed Salah. Szoboszlai. Kafa karıştıran bir pas. Rakibe izin vermiyor. Yakalayabilir. Hız Lautaro Martinez. Başarısız bir deneme.
Inter kontrataklarda çok güçlü görünüyor. Net, hızlı ve en önemlisi de taktiklerine güvenen bir ekip.
Şimdi Muhammed Salah. Riskli bir top oldu. Bu sefer bu kadar gelebildiler. Açıkta yakalıyor. Top boşta. Bakalım hangi takımda kalacak? Müdahale üzerine ders verdi resmen. Rakibini bir anda durdurdu.
Van Dijk müthiş koştu. Şutu gönderdi. Olağanüstü bir gol. Çok klas bir bitiriş. Vurucu darbe geldi.
Bitiriş tekniği şahane. Yerden oynamaya özen gösterdi.
The goal scorer after 34 minutes is
Liverpool 1-0 öne geçiyor.
Yine de cebe atıp köşelerine çekilmeyi göze alamayacakları kadar küçük bir fark.
number 4, Van Dijk.
Van Dijk şansını deneyecek. Topu ağlarla buluşturuyor. Coştular resmen. Durmak bilmiyorlar. Ve adrese teslim gönderiyor.
Kafasında her şeyi kurdu zaten. Kaleciye bakmadı bile.
Liverpool skoru 2-0 yapmayı başardı. İyi durumdalar.
Takım son dakikalarda müthiş bir performans gösterdi ve duracak gibi de görünmüyor. Daha fazla gol geliyor olabilir.
Frimpong mücadeleden galip ayrılıyor. Kaleyi deneyecek.
Oyunu bu kadar duraklatması doğru muydu emin değilim. Takım arkadaşları epey sinirlendi.
Net bir faul. Hiç şüphe yok. Konate az önce ikinci sarı kartını alarak oyun dışı kaldı.
Bazen beklenmedik bir faul bile oyunun seyrini tamamen değiştirip maça yeni bir perspektif katabiliyor.
İyi yolladı. Of, tam isabet. Karşı atak geliyor. Uzaktan denedi. Ah, üst direkten döndü.
2 added minutes has been indicated.
Zielinski. Kaleyi deniyor. Görünen o ki bu ilk devrenin son pozisyonuydu. Geride kalan 45 dakika hakkında düşüncen nedir?
Gerçekten rakipten güvenli bir mesafede kendi oyunlarını oynuyorlar.
I'm afraid to tell you that we're expecting traffic to be heavy after the final whistle today.
İlk yarıdaki bu etkili oyunun üzerine ikinci yarıda daha fazlasını koyarak skoru daha büyük bir farka taşıyabilirler.
And there they are. Please welcome our players, everyone.
Liverpool ilk 45 dakikada gelen 2-0'lık skorla oyunu domine eden taraf. Ve ikinci yarıya başlıyoruz.
Tehlikeli bir vuruş. Kaleci rahatlıkla müdahale ediyor.
Yani en azından özgüveni tam. O mesafeden denemek herkes yapmaz.
Lautaro Martinez aldı topu. İlerliyor. Müdahale edip rakibinden topu kapıyor. Harika bir koşu izledik ama nihayetinde geçit vermediler. Zielinski karşılaşmaya kaleyi deniyor. Ve yine kalesinde devleşiyor. İyi yolladı. Büyük farklı dışarıda.
Kontrataklarda ne kadar iyi olduklarının bir kanıtı daha.
Salah topu kazanmak için iyi mücadele etti. Kaleyi görüp şansını deniyor. Bir anlığına zaman dondu.
Günümüzün neredeyse bütün takımlarının yaptığı bir şey. İleride baskı yapıyorlar. Ne kadar etkili olduğunu hepimiz görüyoruz.
Topu vakit kaybetmeden geri aldılar. Van Dijk tüm baskının odağında gibi duruyor.
Evet, sorunun ne olduğunu fark etmiş olmalılar. Artık onu markaja aldılar.
Uzaklardan deniyor. Çok sert vurdu.
Kaleci şaşkın. Müthiş bir vuruş.
Kaleye yaklaşıyor. Uzaktan denedi. Sıra dışı bir gol. İnanılmaz bir gol atmayı başarıyor. Farkı iyice açıyorlar. Müthiş bir gol.
Goal!
Gerçekten müthiş bir gol.
After 61 minutes is number 17, Jones.
Savunmanın keskin bakışları altında yapabileceği en iyi şeyi yaptı. Bence sıra dışı bir efor izledik.
The attendance for this match was 28,599.
Liverpool büyük bir üstünlük kurdu. Henrikh Mkhitaryan.
İnanılmaz kararlı bir savunma izliyoruz. Neredeyse kişisel bir mesele. Öyle de olması gerekiyor. Ve evet, başladığı gibi bitiyor. Ve müdahale geliyor. Zielinski. Kaleyi deniyor. Neredeyse 4 oluyordu.
Evet, hücum odaklı takımlar böyle risklerle karşılaşabiliyor. Herkes ileri çıktığında doğal olarak boşluklar oluşuyor.
Uzaklardan deniyor. Luis Enrique. Kaleye! Muhteşem! İnanılmaz bir gol! Değerli, çok değerli bir gol! Artık mücadele değil, gösteri izliyoruz. Sıra dışı bir performans, enfes bir dokunuş geldi.
The goal scorer after 73 minutes is number 7.
Wirtz topun gelişini görünce vurması gerektiğini hemen anladı. Vuruş o vuruş.
İşler neredeyse fazla kolay bir hal aldı. İyi yolladı. Neredeyse 75. dakikaya geldik. Tehlikeli bir vuruş. Sağlam vurdu gerçekten.
Oyun planı buysa böyle devam. Ortada bir plan varsa ve işe yarıyor gibi ise benzer fırsatları kovalamaya devam etmek en mantıklısı.
Kaleyi görüp şansını deniyor. Kaleci müdahale ediyor.
Evet Gökhan, kendini öfkeli gibi. Yine de teknik adamın takdirini kazandı.
Enfes bir hareket. Geçmeyi başardı. Top boşta kaldı. Taç. Lautaro Martinez. Lautaro Martinez. Ve yardımcı hakem offside bayrağını kaldırıyor. Szoboszlai.
Rakip böyle baskı yapıyorken dinlenmeye vakit kalmıyor.
Nicolo Barella şimdi. Ve kendini yerde buluyor. Van Dijk rakibe free kick hediye ediyor. Suçunu biliyor. Sarı kart.
Gereksiz bir fauldü gerçekten.
Luis Enrique vites yükseltiyor. Güzel bir kaleyi deniyor. Çok iyi vurdu.
Müthiş bir çaba gösterdiğini söylemeden geçmeyelim. Belli ki şık bir şey yapmak istedi.
Uzaktan denedi. Of! Ayağına çok iyi oturdu. Aman kötü yakalandılar. İşte orta.
Arkadaşları ceza sahasında sıra olmuşken yapılacak iş değil.
Ne müdahale ama. Topa ilk kim yetişecek? Kaleyi deniyor. Takım arkadaşını yolladı. Luis Enrique kurtulmayı başardı.
There will be 3 minutes added time.
Top açıkta kalıyor. Hiç fırsat vermiyor. Etkili bir savunma. Cody Gakpo aldı topu. Dördüncü hakem en az 3 dakika uzatma oynanacağını gösteriyor. Jones! Kaleci ne yapması gerektiğini çok iyi biliyor. Maç sona eriyor. Liverpool hangi açıdan bakılırsa bakılsın üstün bir mücadele sergiledi ve izlemesi eğlenceli bir oyun sundu. Muhteşem bir takım oyunu oynadılar. Bugün onlar için güzel bir gün oldu. Wirtz maçın adamı ödülünü alıyor.